Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yanımızda Segway SNARLER 570 var. Modeli hep beraber inceleyelim.
B sınıfıyla kullanılabilen ATV mi arıyorsun? 570 cc 46 beygir gücünde ve 52 Nm tork üreten bu canavarı hep birlikte tanıyalım. ATV'nin ön tarafına geldiğimizde burada bulunan koruma demiri tabla gibi olan kısım süs değil. Yani bu gördüğünüz kısım aynı arka tarafta da var olan çanta demiri aslında. Yani ATV'nin hem arkasına hem de önüne çanta koyabiliyorsunuz. Oturma alanına geldiğimizde burada olabildiğince geniş bir alan yer alıyor. Sürücü kısmı için dediğim gibi bolca geniş bir alan var. Artçı kısmına geldiğimizde yine alan olabildiğince geniş ve dayanağı da artçı ve sürücü arasındaki mesafeyi olabildiğince uzak tutup rahat bir yolculuk sağlıyor. Basamak kısmına geldiğimizde sürücünün, şöyle göstereyim, olabildiğince uzun ve geniş bir alanı var. Burada en önemli ayrıntı sürücüyle artçının basamağı ayrı. Ön göğüs kısmına geldiğimizde burada bir kapak mevcut. Yani bir muhafaza diyelim. İçine hep birlikte bakalım. Burada ne bekliyor bizi diye. Şöyle açalım. Burada 12 voltluk bir USB çıkışımız, şarj soketimiz var. Ayrıca dediğim gibi boş bırakılmış bir soketimiz var. Artık buradan bir bağlantı çekmek istediğinizde alabiliyorsunuz. Burada da çift çıkışlı bir USB şarj kısmımız mevcut. Kumanda panelinin sol kısmına geldiğimizde burada vinci yönettiğimiz kumanda yeri var. Şöyle out bastığımızda dışa doğru, in tuşuna bastığımızda da vincimizi içe doğru çekiyoruz. Bu ATV'nin en önemli özelliklerinden biri de ATV'de EPS özelliği var. EPS özelliği nedir diye sorarsanız akıllı sürüş sistemi diye geçer. Yani bulunduğunuz arazi koşullarını otomatik olarak algılayıp ona göre bir performans sunuyor. Ona göre sürüş modlarına geçiyor. Arkada bir çeki demirimiz var. Diyelim ki bir römork bağladık ve seyahat edeceğiz. Römorkun aydınlatmasını sağlamak için burada da gördüğünüz gibi bir prizimiz var. Bu çok iyi düşünülmüş. Gelelim en çok merak edilen konulardan fiyat listesine. Bu ATV'nin tam 482.000 TL satış fiyatı var. Ankara'da herhangi bir Vento mağazasına gittiğinizde nakit satış fiyatı üzerinden taksitlendirerek size yardımcı oluyorlar. 12 taksite kadar taksitlendirme yapılabiliyor. Ankara'da Vento motorlu araçları ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.